Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video ile karşınızdayım. Aslında ben sizin karşınızda hassasiyet yapmıştım. Aslında orada alışırım diye düşünüyordum. Alışamadım az bir şey. Ama şu an yeni hassasiyetlerimle karşınızdayım. Ee, karşınızda hassasiyet yaparken e, daha de, e, böyle oldu bitti kafasında oluyorum. Çünkü videoyu maksimum yarım saat falan yapabiliyorum. Şöyle yani ondan dolayı e, güzel hassasiyet yapamamışım. Karşınızda yapmak yerine e, karşınıza bu hassasiyetlerle çıkacağım direkt. Yani bakın şöyle farklı hassasiyet tabii ki ben sizin karşınızda yaptığım değil. Çok hassasiyet videosu attım ama yani anlayın, sizi hep daha iyilerine taşımak istiyorum. Yani bunu yapan, hassasiyeti yapan yani ya, yavaş oynayabiliyorsa, yani yavaş dürbün hareket etsin sorun yok diyorsa zaten en iyisi bu. Yaşantı iş. Hayaller Paris. Yaşantı İspanya yani daha iyisi. Yani arkadaşlar e, yaşantı Sasuke hassasiyeti ya hay hayaller Sasuke hassasiyeti, yaşantı e, benim hassasiyetler yani daha iyisi. Öyle diyelim arkadaşlar. Çünkü e, harbiden çekmiyorlar bakın mesela. Yani altı x zoomlamamış halimizde bile bak şu düzlüğe bak. Yani adam öldü. Bir de küçük olduğu için zaten H S demiyor arkadaşlar. Yoksa yani şöyle zınk zınk. Yani tam duvar içindeki, yani duvarı pi, e, siper almış olarak kullanan birisine e, Piga, Piga altı x'i zoomlamadan kullanırsanız sizin mallığınıza döner o, açık konuşursak. Yani bundan dolayı benim yaptığımı tavsiye etmiyorum size. Pig atıyorsa birisi. Hadi havalı vuruş için yaparsınız da. Ee, diğer türlü yapmayın. Çünkü kötü oluyor arkadaşlar harbiden. Bakın iki x'i bile göstereceğim size. Biraz geylik yapacağım bu videoda. <laughs> Of bok gibi zaten. Bakın. Kanka beyler gaylerin göt oynatma şekli. Şöyle aldık. Lazer böyle kral. Holografi zaten çok güzel. Yani böyle bir ayarımız var. Hassasiyetleri göstermeden önce birkaç taktik de göstereceğim size. Hayaller Paris, yaşantı İspanya yani daha iyisi.
Bakın mesela şimdi biz burada fight diyoruz ya. Oğlum ya, bir duvar kenarında adam da yok gibi. Mesela duvardayız ya. Oynarken hop. Hep üstten başlamayın kral. Şöyle Pikachu yere. Şöyle önüne doğru. Bakın gerçekten hızlı oynamak istiyorsanız, lan böyle değil bak. O kadar hızlı oynamaya çalıştım ki size, size göre. <clears throat> Yani beğenin diye, nasıl olduğunu anlayın diye <clears throat> böyle hızlı oynamaya çalıştım. Bakın sol pik açtım. O kadar stres değil, alışacaksınız. Sonra zınk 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 zınk. Böyle ince pikler atarken daha güzel oynayabilirsin. Bakın lazer. Gidiyor gidiyor. Oynayacakken şöyle. Bak benim eğim kaydı. Sizin, sizinki kaymayın inşallah. Şöyle oynayın. Şöyle oyna. Şöyle oyna. Çek. Böyle daha güzel olur arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Yaşam. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benim önerim de zaten benim gibi oynamanız. Dört parmak değilseniz zaten kötü oynuyorsunuzdur. Ama yani iki parmak oynayıp gerçekten güzel oynamayı başaranlara helal olsun. Çünkü biz o kadar değiliz. Dört parmak öncesi spreyler için uygun değil arkadaşlar. <clears throat> Yani dört parmak oynamanızı öneririm. Face to face taktiği verdim. Şimdi uzak fight'ta yatmanızı da tavsiye etmem. Yatarsanız refleks veremezsiniz. Mesela çok pis vurdu birisi. Bak direkt iki S gidiyor fark ettiyseniz. Bakın bak. İşte yani birisi oynarsa size mesela önde gel çok vurdu. Siz kalkma animasyonunuzdan aya ayağınıza mermi yiyip ölürsünüz. Yani hassasiyetlerinize güveniyorsanız yatmayı tercih, tercih etmeyin. Tamam. E, gerçekten güzel oynamayan arkadaşlarımız vardır. Çünkü eskiden ben de öyleydim. Hatta ben çok kötü oynuyordum. Bizim ekibin en kötü oynayanlarındandım. Şimdi en iyi oynayanlardan bir tanesiyim şu an. Ee, mesela bizimkiler sıfır sekme hassasiyetleri varken benimki sekse de ben ayarlayabiliyorum kendimi. Mesela şu yakın atıyorsun diyeceksiniz. Bakın öyle olmaz. Şöyle. Şöyle yapamazsınız. Çünkü üç x'in zaten boyu yettiği zaman üç, üç yüz on üç metre bak. O kadara yetişmez. Ama yani çok zorda kalsa, kalırsanız, zorunda kalırsanız şöyle sol pik aç, vurmaya başla.
Yani kötü olur uzak fight'te üç x'in. Çok uzak fight'te bak. Yani mesela şurası kaç metre? iki yüz otuz sekiz metre kullanabilirsiniz kral. Şöyle al iki S'yi. üç S hatta bak. Yani böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama diğer türlü yapmayı önermem. Şöyle mesela lazeri çek. Direkt kafaya kurma mermiye. Çünkü eğer lazer bak sekmiyorsa kurun. Kafanıza kafaya kurun mermiyi. Çünkü zaten iki S ölüyor. Bak benim eğim çok pis kayıyor arada. Çünkü cihaz da kötü. otuz F P S mi ne bilmiyorum ki. İşte bakın şöyle siz anlarsınız. Ben çok hasa e, şeylerden anlamam. Böyle bir grafik ayarım var. Kötü. Bak çok yukarıdan başladım. Şarjım beş kaldı ama sizin için değer. Şimdi hassasiyetleri gösterelim birazdan çünkü çıkmam gerekecek. <clears throat> Böyle bir ayarımız var. Bakın neden düşük oynuyorsun dersen daha az sekmesi için. Aslında daha az sekmesi için dememin sebebini göstereyim mi size bakın. Aklımızda tutalım şurayı. Bakın mesela üç yüz Sasuke'nin ayarları gibi yaptık. Baba baba. Böyle üç yüz değil Sasuke'nin ayarları kaçtı? Şöyle şuralarda bir yerdeydi. Arkadaşım ondan kullanıyor. Bakın ayarlaması çok zor. Ateş ederken ki hassasiyet düzeliyor ama yani oynamak çok zor oluyor. Baksana. Yani böyle değil. Şöyle şunu on dörde çek kral. Şöyle on beş yaptık. Bu hassasiyetlerin gitmemesi lazım. Kontroller en önemli şey. Nişan alırken kamera dönüş. Bunu kapayın arkadaşlar. Durum modunu basılı tut, basılı tuttu oynayın öneririm. Zaten hızlı dürbün değiştirile dikiz, dikizleri açmayı unutmayın asla. Ee, zaten böyle bakın. Şunu yetmiş beş yapın. Hızlı koş hassasiyetine. Ee, modern gerek yok. Klasik. Ama moderni çekelim mi? Bilmiyorum. Sizin kafanıza bağlı. Ben böyle oynuyorum. Nişan yardımı kapayın. Ee, işaretle vuruş konumlarını. Düşük mermi bildirimi hayır. Gerek yok. Duvar engellemesini kapayın zaten. Böyle haritayı basılı tutta tutmanızı önerir miyim? Yani siz, siz beş parmak, dört parmak, altı parmak oynuyorsanız yapabilirsiniz. Ama diğer türlü bilmiyorum kral. Şöyle ben basılı tutta oynamıyorum. Bakın şöyle bırakıyorum, olabiliyor. Neyse şöyle devam edelim. Böyle güzel pigler için eğimi koy, koyuyorsunuz tamam mı? Bak duvar engellemesinin ne işe yaradığı. Bak kapalı olduğunda dürbünün eğimin nereye baktığını hesaplayamazsınız kolay kolay. Ama şöyle olduğunda bakın. Adam tabii ki size refleks verecek. Yani hasar yiyeceksiniz tamam ama yani şey E, pigleriniz güzel olsun kafası. Yani benim hassasiyetlerimi e, beğenip kullanmayanlar da olabilir. Çünkü kendi hassasiyetlerine alıştıkları için artık böyle e, benimki daha iyi kafasına girebilecekler olur. Aslında benimki en iyisi demiyorum. Ama yani benim hassasiyetlerimde güzel olduğunu düşünüyorum. Yani belki ben çok alıştığım için olabilir. Bakın mesela az önce sprey atamadığım yere bakın, altı yüz. altı x ile yani. Yani az önce sprey atamadığım yere üç S attım az önce. Yani bunun gibi hassasiyetler var bizde de. Yani size en iyilerine taşımak istiyorum. Siz de abone olup like atarsanız veya yani abone olup like atın ama bildirimleri açarsanız bu hassasiyetlerden daima haberdar olursunuz zaten. Yarın gelecek videoda e, mesela birisi karşımdayken fightlarken ki e, hassasiyetimi göstereceğim. Bak mesela e, shorts videosu olabilir ama nasıl diyeyim, video olursa daha güzel olur çünkü uzun süredir video atmıyorum arkadaşlar. Siz e, videoları seviyorsunuz aslında, Minecraft falan da seviyorsunuz ama ben aslında buraya eğlenmek, sizi de eğlendirmek için yapıyorum videoları. Ben bu YouTube'a bunun için katıldım arkadaşlar. Yani e, Minecraft yazın. Minecraft oynarız sizin için. Hatta e, bilgisayara geçebilirsem, nasıl yapıldığını bir şeylerini öğrenirsem e, size sizinle de oynarız. Abone olun, like atın, seviliyorsunuz, cansınız. Yani e, hassasiyetleri yapmanızı öneririm. Bay bay, cansınız. Hemen şöyle öpücüğümüzle sizi uğurlayalım arkadaşlar. Bay bay.